Yıllardır almak istediğim bir şey var ki o da benim aslında tek amacım bir adet led ışık almaktı. Fakat bunu o kadar güzelken çok kafamı karıştırdı ve ambiyans ışığı almış bulundum. Kutunun içerisinden kullanma kılavuzu ve diğer ürünlerin olduğu küçük bir katalog çıkıyor. Ardından ürünün kendisini görüyoruz. Ben ilk gördüğümde biraz hayal kırıklığına uğradım küçük diye fakat ışığı gayet yeterli. Tarafı daha iyi tutulması için biraz tırtıklı bir yüzey, iki tane de menteşesi var. Son olarak iki kutumuz daha var. Bunların ilkinde kumandası çıkıyor. Nasıl kullanıldığı şu açılış işini bitirelim, en sonda var. iki metre uzunluğunda bir kablo çıkıyor. Ben batarya sanmıştım. Değilmiş. Bu da biraz üzdü beni. Adaptörü çıkıyor ardından. Kuruluma geçiyoruz. Bu aslında çok basit. Yani sadece fişleri bir adaptörle birbirine takıyorsunuz. Ben burada küçük çaplı bir kriz geçiriyorum. Çünkü kumandam asla çalışmıyor. Uygulamasını indiriyorum, internetten bakıyorum ve bulamıyorum. Tek sorun kumandanın pilinin ters takılı olmasıymış. Anma hizmeti olarak kısaca kumandadan bahsetmek istiyorum. Üst tarafında on off tuşu var. Onun hemen yanında ışığın gücünü arttırıp azaltabiliyorsunuz. Orta kısımda ise asıl kullandığımız R G B kısım var. Onun hemen altında ışığın doygunluğunu ve sıcaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. En altında ise benim asıl alma sebebim olan on altı tane farklı ışık efekti var. Burada çoğunu deniyorum ama çok belli olmuyor. Son olarak müziğe göre renk değiştirme efektiyle size veda ediyorum.